Hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok önemli, çok güzel, çok tatlı bir arkadaşımla birlikteyim. Sebla.
Merhaba, hoş bulduk.
Hoş geldin Sebla. Bugün hem Sebla'nın yaptıklarından hem birazcık onun hayatından, hem yaşadıklarından, hem seyahatlerinden, hem de müziğinden bahsedeceğiz. Hoş geldin Sebla tekrar.
Hoş bulduk Arzu.
Sen çok güzel bir kitap yazdın yakın zaman önce. Size göstereyim, Hindistan Kalbimdeki Melodi, Sebla'nın yeni kitabı.
Teşekkür ederim.
Hindistan maceralarıyla ilgili değil mi?
Evet, ya aslında 2016 Mart ve Nisan ayındaki Hindistan seyahatimi anlatıyor. Bir anı türünde. Ben bu kitabı yazarken aslında her günümü çok disiplinli bir şekilde, laptopum da yanımdaydı sağ olsun.
Evet.
<laughs> Her disiplinli bir şekilde her günümü yazdım. Yani günde en az 2-3 saat yazarak geçirdim. Ve an be an hani o akışta ne oluyorsa onu yazdım.
Bunu kitap olacağını bilerek mi yazdın yoksa sonradan mı?
Yo, hayır, bunun kitap olacağını bilerek yazdım.
Evet.
Ben dedim bu seyahatimi yazacağım. Çünkü tamam hani bir sonraki an ne olacağını bilmiyoruz. Ama ben Hindistan'a giderken ne yazacağımı çok iyi biliyordum. Çünkü yeni bir beslenmeye başlamıştım.
Biraz bahseder misin ondan da?
Tabii ki tabii ki. Şöyle işte sanırım 3-4 senedir bir Hashimoto tiroidi rahatsızlığım vardı. En sonunda kendisi de Kundalini Yoga eğitmeni ve fonksiyonel tıp uzmanı, göz doktoru aynı zamanda. Nilay Alacalı ile tanıştım.
Ona da merhaba diyoruz buradan.
Merhaba Nilay Hanım. İyi ki kendisiyle tanıştım çünkü kendisi bana bütünsel arınmayı tanıttı. Bu bütünsel arınmanın içinde 3 aylık bir süreç ilk başta. Hani yiyebileceğin gıdalar ve yemeyeceğin gıdalar var. Sonrasında da bir eliminasyon süreci başlıyor. Yani o 3 ayda atıyorum yumurtayı tüketmedin ama eliminasyon sürecinde yumurtayı 2 gün boyunca büyük porsiyonlar halinde yiyorsun ve bakıyorsun. Bedensel, zihinsel veya ruhsal sana herhangi bir reaksiyon verdi mi? Diyelim ki verdi. Diyelim ki kolun, bacağın, her tarafın kızarmaya başladı. O zaman yumurtayı senin demek ki beslenmenden doğal olarak çıkarman gerekiyor.
Yememen lazım.
Böyle bir süreç.
Aslında bir anlamda vücudunla bağlanmanı da sağlıyor, değil mi?
Vücudunla bağlanmanı sağlıyor. Vücudunu sevmeyi öğretiyor. Yemek yapmayı öğreniyorsun. Yemek yapmayı bilmeyenler.
Yemek yapmak çok önemli.
Evet, yani ben mutfağa hayatımda çok az giren bir insan olarak artık mutfaktan çıkmıyorum ve yani herkese yemekler yapıyorum kendime ve birçok tarif öğrendim.
<laughs> Öğrendin değil mi?
Ve ben Hindistan'a gitmeden çok az bir süre önce Nilay Hanım'la tanıştım.
Ve bu beslenmeyi benim için daha zordu. Çünkü birçok şeyi bulamayacağım Hindistan'da başladım.
Tabii.
Dedim ben bu kitaba bu beslenmeyi yazabilirim. Yani benim nasıl beslendiğimi ve bu disiplinli bir süreç.
Evet.
Bunun bana muhakkak zihinsel, ruhsal, bedensel bir getirileri olacak. Yani bunu ben zaman içinde göreceğim o 2 aylık süreçte. Bunu bilerek gittim. Orada Hintli yoga eğitmeni bir arkadaşımın okulu var. O dedi biz eğitmenlik eğitimleri yapıyoruz. Orada işte yin yoga dersleri yapar mısın? Okey, konuşmuştuk. Onu yazabilirim. Yin, yani yoga da olsun çünkü Hindistan'dasın.
Hı hı.
Onun dışında bir de yani hayatımda hep müzik vardı. Daha önceki
Muhteşem bir sesi var Sebla'nın. Birazdan dinleyeceksiniz.
ay yok.
İnanılmaz güzel bir sesi var.
Evet. Ya şey, daha önceki hani eğitimlerimde de Hindistan olsun, Tayland olsun çok güzel mantralar öğrenmiştim hocalarımdan. Ama hani ben bu mantraları biraz daha öğrenmek, işte klasik ya mantra aslında kelime anlamıyla zihnin aracı demek.
Mantra nedir?
Yani aslında zihni tanımamız veya zihnin ötesine geçebilmemiz için biz mantraları kullanıyoruz. Bunu bir mantrayı tekrarlayıcı bir şekilde söylediğin zaman zaten inanılmaz bir böyle meditatif hale giriyorsun ve hele bunu bir grup insan beraber yaptığında en kısa mantra nedir? Om mantrası.
Hı hı.
Yani evrenin titreşiminin sesi. Yani Om mantrasının, yani diyelim ki yüzlerce insan Om söylüyor. O titreşimi hissetmek inanılmaz bir şifa.
Stres yönetimi için de çok önemli bir şey değil mi? Zihnin rahatlaması için, meditatif bir hale gelmesi için bu mantraları tekrarlamak.
Evet, çok önemli. Çünkü mantraların söylerken söyleme yöntemleri de var. Hani ilk başta sesli söyleyebiliyorsun. İkinci aşama fısıldayarak söylüyorsun. Hani yanındaki kişi seni duymayacak kadar fısıldayarak. Üçüncü aşama artık hani zihninin içinde, kafanın içinde zaten o mantra tekrarlanıyor hale geliyor.
Frekansları var herhalde. İnsan frekansını da yükseltiyor bir anlamda, değil mi?
Kesinlikle yükseltiyor.
Hı hı.
Çünkü mantra artık senin zihninin içinde o titreşmeye başladığı zaman senin başka şeyler düşünecek ya da kafanın karışacak hali kalmıyor ve enerjin yükseliyor.
Hı hı. Şu ana geliyor kafa, daha odaklı olabiliyor.
Aynen, aynen.
Mantranın Sebla gitti Hindistan'da bu arada Hint müziği eğitimi aldı. Bize birazdan söyleyeceği şarkılar, mantralar. Şimdi birazcık da kirtan nedir, işte Bu Hint müziğinden biraz bahseder misin?
Hı hı. Tabii.
Hangi kategorilere ayrılıyor, neler bilmemiz gereken neler var?
Evet. Ya aslında şöyle, benim işte Hindistan'ın kuzeyinde önce Rishikesh'e gittim. Orada işte Devi's Müzik Ashram denen bir okulda bu mantra eğitimini aldım. Ama hocam bana aynı zamanda klasik Hint müziğine bir giriş niteliğinde dersler de uyguladı. Yani klasik Hint müziği bir kuzey, bir güney Hint müziği olarak ayrılıyor. Fakat hani dünyada daha çok duyduğumuz kuzeye ait olan Hint müzikleri.
Müzikler.
Evet. Yani şöyle mantralar, bajanlar, kirtanlar, bunlar hep böyle tanrı ve tanrıçalara adanmış yani kutsal müzikler, işte şarkılar olarak düşünebiliriz.
Kutsal müzikler.
Kirtan'da müzisyen veya işte o kirtanı seslendiren kişi sahnede onu seslendiriyor. O söylediği cümleyi veya deyişi karşıdaki seyirci tekrarlıyor. Aslında
Böylece bir konser gibi değil de daha çok böyle hani seslenme ve cevap gibi bir diyalog gibi.
bir diyalog gibi, evet, aslında öyle yani.
Herkesin katıldığı bir süreç oluyor, değil mi?
Evet, evet. Yani aslında bir de şeye benziyor. Ayna gibi. Mesela ben sana desem ki bugün hava çok güzel.
Hı hı.
Sen de bana bugün hava çok güzel diyorsun.
Evet, karşılıklı.
Aynı tonlarla, aynı melodiyle.
Evet.
O da çok güzel bir şey oluyor yani.
Evet, karşılıklı birbirini tamamlıyorsun, birbirini onaylıyorsun.
Evet,
Ben sana diyorum sen çok güzelsin, sen bunu diyorsun sen çok güzelsin.
evet, evet, aynen, aynen, aynen.
Karşılıklı bir güzellik oluşuyor. Ve bunu aslında içimizdeki niteliklere söylüyoruz, değil mi? Kirtanlardaki mantralar, bütün sesler belli bir niteliği çağrıştırıyor.
Ya evet, şöyle
Biraz onlardan da bahset. Bugün hangisini söyleyeceğiz her şeyden önce?
ya bugün şöyle bir şey yapacağız. Şimdi <laughs> evet, bugün şöyle bir şey yapacağız.
Doğada olduğu için böcekler her yerimiz.
Bir albüm hazırladık biz.
Hı hı.
Emrah Benligil,
Sebla'nın albümü de geliyor bu arada.
Emrah Benligil arkadaşımla grubumuzun adı Mantra Cats ve hani zaten sözleri anonim olan Vedik kültürden gelen bu mantraları ben besteledim farklı melodilerle.
Wow.
Bugün hani gitarda çok profesyonel değilim. Halen gitar dersleri alıyorum. Ama size Karpura Gauram diye bir mantra var.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra Shanti, pardon bu değil. Ganesha mantrayı söyleyeceğim galiba. Mangala mantra.
Ha pardon, Gayatri mantrayı seslendireceğim. Mangala mantra. Bir de biraz önce dediğim Karpura Gauram. Belki daha sonra da öğretmenimle çalıştığım diğer mantralardan birkaç tane de seslendirebilirim.
Harika olur. Süper olur. Bu kelimelerin anlamlarını açıklamak ister misin bize? Ne demek mesela Karpura Gaura, işte Gayatri Mantra neyi anlatıyor?
Ya şöyle, yani bir <laughs> saniye, burada notlarıma da bakmam lazım.
Biraz.
Önce ben şeyden bahsedeyim. Çok karıştı bu sayfalar. Hep bunlarla geziyorum.
Çok çalışınca böyle oluyor arkadaşlar. Her şey birbirine karışıyor.
Aynen.
<laughs>
Aynen aynen. Aslında bunların hepsini bir şeye yazmam lazım, değil mi? Bir deftere yazmam lazım. Ya aynen.
Nasıl rahat ediyorsan Sebla. Bazıları böyle dağınık çalışmakta rahat eder.
Ah, ay. Ya evet.
Bazıları çok düzenli olmalı.
Ya mesela Gayatri mantra hani en çok belki bilinen mantralardan biri.
Evet.
Yani Gayatri mantrada şu andaki hani fiziksel alem, ondan sonra astral alem ve hani bu göksel, yani evrenin içindeki alem diyelim. Bunları kapsayan veya bunları yaratan o yüce güce, onun için hani meditasyon yapıyoruz, onun ışığına meditasyon yapıyoruz.
Aynı zamanda kendi içimizdeki ışığı dışarı çıkarmak.
Tabii ki aynen ve hani bu yüce gücün içindeki bu kutsal şeyler bizim aklımızı, zekamızı, zihnimizi, aynı zamanda ruhsal bilgeliğimizi uyandırsın.
Kesinlikle.
Bunun gibi şeyler, yani herkese göre bu yorumlar değişebilir.
Kesinlikle. Evet.
Evet, evet.
Bu Bhakti Yoga'nın da bir parçası. Aslında bahsetmiştim. Yoga sadece fiziksel hareketlerden, asanadan oluşmuyor. Aynı zamanda bu kirtanlar, bu söylediğimiz müzik, şarkılar. Çünkü müzikte akıl çalışmaya devam etmiyor. Kalbe iniyor. Bhakti sevgi demek. Sevginin yolu, sevgi yogası. Dolayısıyla gözlerinizi kapatabilirsiniz Sebla söylerken. Hatta ona katılabilirsiniz. Bir mantraları söyleriz ne olduğunu. Ayrıca videonun altına da yazarız birlikte tekrarlayabilmeniz için belki sözlerini.
Hı hı.
Şimdi artık Sebla'ya bırakıyorum. Kendisi mantralarını söylemeye başlasın.
Evet, o zaman size Gayatri Mantra'dan başlayabiliriz. Om Bhur Bhuva Svaha Tat Savitur Varenyam.
Om Bhur Bhuva Svaha Tat Savitur Varenyam Bhargo Devasya Dhimahi Dhiyo Yo Nah Prachodayat. Bhargo Devasya Dhimahi Dhiyo Yo Nah Prachodayat. Om Bhur Bhuva Svaha Tat Savitur Varenyam Om Bhur Bhuva Svaha Tat Savitur Varenyam Bhargo Devasya Dhimahi Dhiyo Yo Nah Prachodayat. Bhargo Devasya Dhimahi Dhiyo Yo Nah Prachodayat. Dhiyo Yo Nah Prachodayat. Teşekkürler.
Kirtan sonunda çok fazla alkışlanmıyor aslında. Daha çok bu seslerin frekansında dinleniyoruz. Gözlerimizi kapatıp kendi içimizde alkışlıyoruz o sesleri. Sebla'nın konserlerinde alkış olacak ama bol bol genellikle geleneksel olarak o içe dönüşte dinleniyoruz.
Evet. Ama aslında alkış da ne için? Sol ve sağ elini birleştirip aynen ve o da bir enerji yaratıyor yani.
Birleştirip eşitlemek için değil mi? Tabii.
Aynen.
Alkışlayabilirsiniz de yani <laughs> izlerken.
Evet. Evet. Şimdi o zaman sıradaki mantramızı seslendirelim. Bunu da yani birçok insan duymuş olabilir. Mangala mantra. Mangala mantrayı genelde Ashtangi yogiler Ashtanga yogaya başlamadan önce seslendiriyorlar.
Hı hı.
Seslendiriyorlar. <laughs> Yani söylüyorlar diyelim.
<laughs>
Bir saniye. Loka Samasta Sukhino Bhavantu. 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 Svasti Prajabhya Paripalayantam Niyaye Namarge Namahi Mahisha Go Brahmanebhyo Shubhamastu Nityam. Loka Samasta Sukhino Bhavantu. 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 Sukhino Bhavantu. Om Sukhino Bhavantu. Sukhino Bhavantu. Om Sukhino Bhavantu.
Her mantranın arasında videoyu durdurup bir süre gözlerinizi kapatıp o titreşimde dinlenebilirsiniz. Birbiri ardına da dinleyebilirsiniz. Videoları durdurup da dinleyebilirsiniz. Hepsinin frekansı farklı çünkü.
Evet. Bir de bunu da çok seviyorum. Karpura Gauram. <clears throat> Karpura Gauram Karunavataram Samsara Saram Bhujagendraharam Sada Vasantam Hridayarabinde Bhavam Bhavani Sahitam Namami. Karpura Gauram Karunavataram Samsara Saram Bhujagendraharam Sada Vasantam Hridayarabinde Bhavam Bhavani Sahitam Namami. Karpura Gauram Karuna Avataram Samsara Saram Bhujage Indraharam Sada Vasantam Hridayarabinde Bhavam Bhavani Sahitam Namami. Bhavam Bhavani Sahitam Namami.